Bir kadının bir erkekte ilk gördüğü on üç şeyi detaylı bir şekilde açıklayacağız. Eğer kadınların sizi nasıl algıladığını daha iyi anlamak veya daha etkileyici bir izlenim bırakmak için yorgun hissediyorsanız, bu video tam size göre. Dış görünüşünüzden vücut dilinize kadar kendinizi nasıl ifade ettiğinizin ve nasıl algılandığınızın önemli ayrıntılarını ve inceliklerini inceleyeceğiz. Bu içgörüler, odadaki herkesin dikkatini çekmenize ve olumlu ilgi görmeye yardımcı olabilir. Kendiniz hakkında tam olarak ne fark ettiklerini bildiğinizi hayal edin ve bu bilgiyi etkileşimlerinizi geliştirmek ve özgüveninizi artırmak için kullanın. Eğer kadınların sizi ilk görüşte nasıl gördükleri konusunda güvensiz hissediyorsanız, neyin fark edilmediğini veya doğru yaptığınızı öğrenmek için bizimle kalın. Çünkü öğreneceğiniz şey, kendinizi nasıl sunmanız gerektiğini ve dönüştürebileceğiniz yönleri içeriyor. Bu on üç önemli noktayı öğrendiğinizde, bir kadının sizi gördüğünde dikkatini çeken şeyleri tam olarak bileceksiniz. Bu yüzden dikkatli olun ve işaretlere karşı uyanık olun. Haydi başlayalım ve bu on üç kilit noktayı birlikte keşfedelim. İlk olarak duruş çok önemlidir. Çünkü bir kadının bir erkekte ilk fark ettiği şeylerden biridir. Dik ve özgüvenli bir duruş, güvenlik, özgüven ve çekicilik izlenimi yaratır. Omuzları rahat ve başı yüksekte tutarak uzun boylu bir şekilde duran bir erkek sadece daha etkileyici görünmekle kalmaz. Aynı zamanda olumlu ve proaktif bir tutum sergilemek de önemlidir. Bir senaryo düşünün. Bir partiye katıldınız ve odadaki bir adamı gözlemliyorsunuz. Kendinden emin adımlarla yürüyor, dik duruyor ve içe kapanık veya kambur bir şekilde durmuyor. Bu adam sadece iyi giyinmiş olması değil, aynı zamanda duruşuyla kendine güven ve kontrol hissi yaydığı için hemen dikkat çeker. Diğer yandan omuzları kambur ve başı öne eğik bir şekilde giren bir adam, partiye en şık kıyafetlerle bile girmiş olsa bile fark edilmeyebilir. Fiziksel olarak kendinizi ifade etme şekliniz, yarattığınız ilk izlenimi önemli ölçüde etkileyebilir. İyi bir duruş sergilemek, varlığınızı güçlendirmenin ve olumlu dikkat çekmenin basit ama etkili bir yoludur. Gülümsemek de büyük bir öneme sahiptir. Gerçek bir gülümseme, kadınlar tarafından nasıl algılandığınızı önemli ölçüde etkileyebilir. Samimi ve sıcak bir gülümseme, yaklaşılabilirlik, samimiyet ve olumlu bir tutum sergileyerek daha sempatik ve açık görünmenizi sağlar.
Kadınlar gerçek bir şekilde gülümseyen erkeklere ilgi gösterirler çünkü bu anında bir bağlantı kurar ve etkileşimi daha anlamlı hale getirir. Bir senaryo düşünün. Bir restoranda siparişinizi vermek için sıra bekliyorsunuz ve yanınızda sırada çekici bir kadın olduğunu fark ediyorsunuz. Sadece menüye veya telefonunuza bakmak yerine onunla göz teması kuruyor ve içten bir gülümseme gönderiyorsunuz. Kadın gülümsemenizi fark eder ve otomatik olarak karşılık verir. Bu da bir bağlantı anı oluşturur. Bu basit gülümseme eylemi buzları kırabilir ve dostça bir sohbetin kapısını açabilir. Ayrıca sık sık gülümsemek mutlu ve pozitif bir insan olduğunuzu gösterir. Bu özellikler de son derece çekicidir. Bu nedenle gülümsemenin gücünü hafife almayın. Başarılı bir etkileşimin ve kalıcı iyi bir izlenimin ilk adımı olabilir. Gözler genellikle ruhun pencereleri olarak adlandırılır ve duyguları, niyetleri kelimelerin aktaramadığı bir şekilde ifade edebilirler. Kadınların bir erkekte fark ettiği ilk ve en güçlü sözsüz iletişim biçimlerinden biri göz temasıdır. İyi bir göz teması kurmak, güven, ilgi ve samimiyet gösterir. Bir senaryo hayal edin. Bir partide yeni tanıştığınız bir kadınla konuşuyorsunuz. Göz teması kurarak onun söyledikleriyle gerçekten ilgilendiğinizi gösterirsiniz. Gözleriniz odada dolaşmaz veya telefonunuza bakmaz, ona dikkatle ve saygıyla bakarsınız. Bu sürekli temas, yoğun bir sosyal ortamda bile bir bağlantı ve yakınlık hissi yaratabilir. Ayrıca etkileyici gözler empati ve anlayış iletebilir, diğer kişinin değerli olduğunu ve duyulduğunu hissettirebilir. Basit bir bakışla bile çeşitli duygular iletebilir ve daha derin bir ilişki kurabilirsiniz. Bu yüzden göz temasının ve dikkatli bakışların iletişimdeki gücünü göz ardı etmeyin. Bu, etkileşimlerinizi daha anlamlı ve bağlantılı hale getirebilir. Bağlantı kurmak ve kendinizi onun hafızasında unutulmaz kılmak için kişisel hijyen önemlidir. Birçok kadının hemen fark ettiği temel bir özelliktir ve bakımlı olmak sadece dış görünüşle değil, aynı zamanda kendine ve başkalarına duyduğunuz saygıyla da ilgilidir. Temiz tırnaklar, bakımlı saçlar, fırçalanmış dişler ve hoş bir koku gibi detaylar, bıraktığınız ilk izlenimde önemli bir fark yaratabilir.
Bir senaryo düşünün. Bir restoranda randevudasınız ve masaya oturduğunuzda karşınızdaki kişi konuşurken menüyü tutarken kolonyanızın tazeliğini, tırnaklarınızın temizliğini, taze nefesinizi ve bakımlı saç kesiminizi gözlemleyebilir. Bu küçük ayrıntılar görünüşünüze verdiğiniz önemi ve duruma olan saygınızı gösterir. Öte yandan ihmal edilmiş hijyen ne kadar ilginç olursanız olun büyük bir dezavantaj olabilir. İyi kişisel hijyen sağlamak, kendinize saygı duyduğunuzu ve başkalarının refahını düşündüğünüzü gösterir. Bu da olgunluk ve sorumluluk göstergesidir. Dokuzuncu olarak giyim tarzınız kim olduğunuz hakkında çok şey söyler ve kadınlar üzerinde bıraktığınız izlenimi önemli ölçüde etkileyebilir. Duruma uygun ve iyi oturan giysiler seçmek, görünüşünüze özen gösterdiğinizi ve ayrıntılara dikkat ettiğinizi gösterir. Bir senaryo düşünün. İşten sonra sosyal bir etkinliğe katılıyorsunuz ve iş kıyafetinizden sonra rahat ama şık bir kıyafet giyiyorsunuz. Etkinliğe vardığınızda çoğu insanın giyimli olduğunu fark ediyorsunuz. İyi oturmuş bir kot pantolon, temiz bir gömlek ve cilalı ayakkabılarla kendinize güven duyarsınız. Bir kadınla sohbete başladığınızda kıyafetlerinizin bakımlı ve duruma uygun olduğunu hemen fark eder. Görünüşünüze önem verdiğinizi algılar ve bu hayatınızdaki diğer yönlerinize de özen gösterdiğinizi gösterir. Ayrıca iyi giyinmek, etkinliğe ve orada bulunan insanlara saygı duyduğunuzu gösterir. Kıyafetleriniz, tarzınız ve kişiliğiniz hakkında güçlü bir mesaj iletebilir, kelimeler olmadan bile. Ayrıntılara dikkat etmek ve iyi bir kıyafet seçimi yapmak sadece özgüveninizi artırmakla kalmaz, aynı zamanda olumlu dikkat çeker ve daha keyifli ve unutulmaz etkileşimleri kolaylaştırır. Sekizinci olarak giydiğiniz ayakkabılar kişiliğiniz, tarzınız ve ayrıntılara gösterdiğiniz özen hakkında çok şey ortaya koyabilir. Birçok kadın bir erkeğin ayakkabılarını hemen fark eder ve duruma uygun, iyi muhafaza edilmiş ayakkabılar anında olumlu bir izlenim bırakabilir. Bir senaryo hayal edin. Bir kafede gündelik bir randevudasınız ve oturduğunuzda karşınızdaki kişi aşağı bakar ve ayakkabılarınızı görür. Gündelik ama şık kıyafetinize mükemmel uyum sağlayan bir çift cilalı deri ayakkabı giymişsiniz. Ayakkabılarınızın temiz ve iyi durumda olduğunu, aşırı aşınma veya kir izlerinin bulunmadığını fark eder. Bu ayrıntı, ayrıntılara dikkat ettiğinizi ve sadece görünür giyim parçalarına değil, bütünsel olarak görünüşünüze önem verdiğinizi gösterir.
Diğer yandan kirli ve yıpranmış, bakımsız olduğu belli olan spor ayakkabılar giydiğinizi hayal edin. Bu, görünüşünüz konusunda ihmalci davrandığınız veya davranmadığınız anlamına gelebilir. Ayakkabılarınızı iyi durumda tutmak ve doğru çifti seçmek, olgunluk, sorumluluk ve stil duygusunu gösterir. Bakımlı ayakkabılar, kıyafetinizin geri kalanını tamamlayabilir ve yükseltebilir. Kendinden emin ve vicdanlı bir erkek olduğunuz izlenimini güçlendirir. Bu nedenle ayakkabılarınızın önemini küçümsemeyin. Görünümünüzü tamamlayan ve olumlu dikkat çeken son dokunuş olabilirler. Yedinci olarak bir erkeğin sesi, bir kadının ilk bakışta fark ettiği en çekici ve büyüleyici unsurlardan biridir. Ses tonunuz, konuşma tarzınızdaki netlik ve güven, kişiliğiniz ve kendinize güven düzeyiniz hakkında çok şey ifade edebilir. Sakin, kararlı ve iyi ayarlanmış bir ses son derece çekici ve ilgi çekici olabilir. Bir senaryo düşünün. Arkadaşlarınızla bir bardasınız ve gözünüze çarpan bir kadınla sohbet etmeye karar veriyorsunuz. Ona yaklaşıp sert ama arkadaşça bir tonla merhaba diyorsunuz. Sesiniz çok yüksek değil ancak yeterince net ve kararlı. Başlangıçta arka plandaki gürültüde bile net bir şekilde duyulabilmek için sakin bir tempo tutmalı, kelimeleri net bir şekilde telaffuz etmeli ve doğal duraklamalar kullanarak konuşmanın akışını vurgulamalısınız. İnce bir şaka yapmak ve ses tonunuzun rahatlık ve güven ortamı yaratmaya nasıl yardımcı olduğunu gülümseyerek fark etmek, kişiliğinizi ve niyetlerinizi güçlü bir şekilde aktarabilir. İyi ayarlanmış ve kendinden emin bir ses sizi daha ulaşılabilir, güvenilir ve ilginç gösterebilir. Kadınlar genellikle hoş bir sesi liderlik, empati ve duygusal zeka gibi niteliklerle ilişkilendirir. Bu nedenle konuşurken diksiyonunuza, tonunuza ve ritminize dikkat etmek, yarattığınız ilk izlenimde önemli bir fark yaratabilir ve daha hızlı ve derin bir bağlantı kurmanıza yardımcı olabilir. Altıncı olarak beden dili sözsüz iletişimin en güçlü unsurlarından biridir ve kişiliğinizi, güveninizi ve duygusal durumunuzu çeşitli sinyallerle iletebilir. Kadınlar genellikle bir erkeğin beden dilini gözlemleyerek ipuçları yakalamaya çalışırlar.
Açık ve rahat bir duruş sergilemek, doğal jestler kullanmak ve iyi bir göz teması kurmak ilk izlenimde önemli farklar yaratabilir. Örneğin, parkta bir arkadaşınızı beklerken yanında yalnız oturan bir kadının yanına yaklaşmaya karar verirsiniz. Omuzlarınızı rahatça bırakır, başınızı dik tutar ve ellerinizi ceplerinizde saklamak yerine görünür tutarsınız. Oturduğunuzda gülümseyerek ve hafifçe başınızı sallayarak karşı tarafı selamlarsınız. Sohbet sırasında çaprazlama oturmaktan kaçınarak açık bir duruş sergilersiniz. Konuşurken hafifçe eğilir, sözlerinizi desteklemek için doğal jestler kullanırsınız. Hareketleriniz yumuşak ve acelesizdir. Bu da size rahatlık ve güven hissi verir. Ayrıca karşınızdaki kişiyle gerçekten ilgilendiğinizi ve söylediklerine dikkat ettiğinizi gösteren iyi bir göz teması kurarsınız. Bu olumlu beden dili sadece etkileşimi daha keyifli hale getirmez. Aynı zamanda daha derin ve anlamlı bir ilişki kurmanıza da yardımcı olabilir. Kadınlar genellikle beden dili aracılığıyla güven ve açıklık sergileyen erkeklerden daha fazla etkilenirler. Bu durum bir güven ortamı yaratır ve iletişimi kolaylaştırarak etkileşimi daha özgün ve ilgi çekici hale getirir. Bu nedenle beden dilinizi farkında olmak ve etkili bir şekilde kullanmak ilk izlenim yaratmada önemli bir avantaj sağlayabilir. Beşinci olarak koku alma duyusu en güçlü ve en önemli duyulardan biridir. Bu nedenle kullandığınız parfüm bıraktığınız ilk izlenimi önemli ölçüde etkileyebilir. İyi bir parfüm sadece varlığınızı tamamlamakla kalmaz. Aynı zamanda bir kadının zihninde unutulmaz bir iz bırakabilir. Hoş ve ince bir koku, sofistike bir özeni ve detaylara verilen özel bir dikkati yansıtabilir. Tipik bir senaryo düşünün. Bir toplantıya giderken asansördesiniz ve aniden içeri bir kadın giriyor ve kokunuzdan hemen etkileniyor. Parfümünüz odunsu ve taze notaları harmanlayarak ince ama etkileyici bir aroma sunuyor. Kadın parfümü fark ediyor ve arkadaşça bir yorum yapıyor. Kokunuz sadece buzları kırmakla kalmaz, aynı zamanda hemen olumlu bir izlenim ve anında bir bağlantı kurar. Seçtiğiniz parfüm sizin hakkınızda çok şey anlatabilir. Eğer taze ve enerji verici ise aktif ve canlı bir kişiliği işaret edebilir. Daha derin ve gizemli ise sofistike ve karmaşık bir yapıyı ifade edebilir. İyi seçilmiş ve dengeli bir parfüm kullanmak, kişisel hijyeninize ve başkaları üzerinde bıraktığınız izlenime önem verdiğinizi gösterir.
Unutmayın, parfüm seçimi hoş bir aroma yaratmanın ötesinde. Varlığınızı çekicilikle ilişkilendirerek kalıcı bir izlenim bırakmanın etkili bir yoludur. Bir erkeğin tutumu ilk izlenimde bıraktığı etkinin en çarpıcı ve etkili yönlerinden biridir. Kadınlar için son derece çekici olan özgüvenli bir tutum, esneklik, iyimserlik ve hayata proaktif bir yaklaşım sergilemektedir. Tipik bir senaryo düşünün. Bilmediğiniz bir sosyal ortamdasınız ve olumlu bir tavırla yaklaşmaya karar veriyorsunuz. Kendinizi izole etmek yerine etrafınızdaki insanlarla iletişim kuruyor ve ilgi çekici sorular sorarak yeni bağlantılar kuruyorsunuz. İletişim sırasında dikkatlice dinleyip göz teması kuruyor, olumlu ve ilgi çekici bir şekilde gülümseyerek ve konuşarak yanıt veriyorsunuz. Örneğin birisi iş yerinde karşılaştığı bir zorluğu paylaştığında empati göstererek yanıt veriyor ve kendi benzer deneyimlerinizden bir hikaye paylaşarak nasıl üstesinden geldiğinizi anlatıyorsunuz. Her zaman olumlu yönlere ve alınan derslere odaklanıp iyimser ve kendinden emin bir tutum sergiliyorsunuz. Bu tutum sizi sadece daha ulaşılabilir ve hoş kılmakla kalmaz, aynı zamanda hayata enerji ve kararlılıkla bakan biri olduğunuzu da yansıtır. Kadınlar bir erkeğin pozitif bir tutum sergilediğini hemen fark eder ve bu durum onları etkileyebilir. Zor zamanlarda duygusal destek ve motivasyon sunabilme yeteneği bir partner olarak güven verir ve aynı zamanda olumlu bir tutumun bulaşıcı doğasından dolayı hem sizin hem de çevrenizdekilerin daha neşeli ve teşvik edici bir ortam yaratmasına katkı sağlar. Bu nedenle hayata coşku ve dirençle bakan bir erkek olduğunuzu gösteren kalıcı ve çekici bir izlenim bırakmak için olumlu ve kendinden emin bir tutum geliştirmek son derece önemlidir. Enerji seviyesi bir erkeğin çekiciliği üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Yüksek enerjili bir erkek canlılık, coşku ve hayattan zevk alma yeteneğini yansıtır. Bu da kadınlar için son derece çekici bir özelliktir. Dinamik ve ilgi çekici olma eğilimindedir ve etrafındakilere ilham verebilir. Tipik bir senaryo olarak arkadaşlarınız ve tanıdıklarınızla dolu bir açık hava doğum günü partisinde bulunuyorsunuz. Enerjinizle hemen fark edilirsiniz. Herkesi gülümseyerek selamlar, coşkuyla sohbetlere katılır ve parti boyunca oyunlar veya dans gibi eğlenceli aktivitelere katılmak için her zaman hazır olursunuz. Yüzmeyi veya herkesin katılabileceği eğlenceli bir etkinlik düzenlemeyi öneriyorum.
Bu tür aktivitelere katılma ve liderlik etme isteğiniz, enerji dolu olduğunuzu ve iyi vakit geçirmeyi sevdiğinizi gösterir. Çevrenizdeki insanlar bu tutumunuza olumlu yanıt verir ve atmosfer sizin enerjinizle daha canlı ve neşeli hale gelir. Örneğin bazıları dinlenirken veya küçük gruplar halinde sohbet ederken siz herkesi toplu kahkaha ve eğlence anı için bir araya getirme başarısını gösterirsiniz. Bu, partiyi herkes için daha unutulmaz kılar. Kadınlar, bir erkeğin yüksek enerji seviyesini hızla fark eder çünkü bu, ilişkiye heyecan ve dinamizm getirebileceğini gösterir. Aynı zamanda sağlıklı ve aktif olduğunuzu ve zorluklarla başa çıkabilecek vigora sahip olduğunuzu gösterir. Yüksek enerji seviyesi, günlük yaşamı daha ilginç ve teşvik edici hale getirebilir, keyifli zamanların tadını çıkarmanızı ve eğlence ile bağlantı için yeni fırsatlar yaratmanızı bilmenizi gösterir. Bu nedenle yüksek ve pozitif bir enerji seviyesini sürdürmek, sadece çekiciliğinizi artırmakla kalmaz, aynı zamanda çevrenize de katkı sağlar. Daha canlı ve ilgi çekici bir ortam yaratmak için fiziksel yakınlık, bir erkeğin kendine olan güvenini, saygısını ve duygusal bağ kurma yeteneğini güçlü bir şekilde gösterebilir. Kadınlar, bir erkeğin kişisel alanını ve fiziksel yakınlığını nasıl kullandığını hızla fark eder. Çünkü bu, onun rahatlık seviyesi ve kişiler arası becerileri hakkında önemli ipuçları verir. Tipik bir senaryo düşünün. Cozy kafede bir randevudasınız. Sohbet sırasında partnerinize doğru hafifçe eğilir, onun ne yaptığına gerçekten ilgi gösterirsiniz. Komik bir hikaye anlatırken doğal ve saygılı bir şekilde bir noktayı vurgulayarak veya sevginizi göstermek için koluna hafifçe dokunursunuz. Bu ince ve iyi zamanlanmış dokunuş sadece fiziksel mesafeyi aşmakla kalmaz, aynı zamanda mevcudiyetinizi ve etkileşime dahil olduğunuzu da ifade eder. Örneğin, birlikte komik bir durum üzerinde gülerken biraz daha yaklaşabilir, göz temasını sürdürebilir ve nazik hareketlerle bir yakınlık hissi yaratabilirsiniz. Bu tür doğal ve ince dokunuşlar, iletişimi daha samimi ve anlamlı hale getirir, karşınızdaki kişiyle aranızda güçlü bir bağ kurmanıza yardımcı olabilir. Rahat ve arkadaşça bir atmosfer, fiziksel yakınlığı hassas ve uygun bir şekilde yönetme yeteneğiyle birlikte aranızdaki çekimi ve duygusal bağı önemli ölçüde artırabilir.
Kadınlar bir erkeğin yakınlığı nasıl dengelediğini ve sınırlarına nasıl saygı gösterdiğini takdir ederler. Bu, derin bir bağlantı arayışında olduğunuzu gösterir. Fiziksel yakınlık, doğru ve hassas bir şekilde kullanıldığında sıradan bir etkileşimi özel bir an haline getirebilir. Sıcaklık ve karşılıklılıkla dolu anlar yaratabilir. Bu nedenle bir kadına fiziksel olarak nasıl yaklaştığınızı dikkatlice düşünmek ve ince, saygılı dokunuşlar kullanmak önemlidir. Bu tür dokunuşlar bağı güçlendirebilir ve daha ilgi çekici ve unutulmaz bir deneyim sunabilir. Mizah, bir erkeği çekici kılan inanılmaz bir niteliktir. Çünkü mizah buzları kırabilir, gerginlikleri hafifletebilir ve bir erkek ile bir kadın arasında anında bir bağ kurabilir. İyi bir mizah anlayışı, zeka, yaratıcılık ve olumlu bir bakış açısı sergiler. Bu da etkileşimleri daha keyifli ve unutulmaz hale getirir. Tipik bir senaryo hayal edin. Siz ve partneriniz bir restoranda randevudasınız. Atmosfer hoş ama servis biraz yavaş. Bir mizah anlayışıyla ortamdaki gerilimi azaltabilir, partnerinizle anında bir bağlantı kurabilir ve beraber geçirdiğiniz zamanı daha keyifli hale getirebilirsiniz. Sabırsızlanmak veya sinirlenmek yerine durumu hafifletmek için bir espri yapmayı tercih edersiniz. Mesela, sanırım şef burada bir mutfak şaheseri yaratmaya çalışıyor gibi görünüyor diyerek partnerinizi güldürürsünüz. Bu espri ortamdaki gerilimi azaltır ve konuşma boyunca rahat bir atmosfer oluşturur. Mizahı kullanarak rahat ve eğlenceli bir ortam yaratmaya devam edersiniz. İş yerinde yaşanan komik bir olayı paylaşarak, hikayenin karakterlerinin seslerini ve hareketlerini taklit ederek partnerinizi tekrar güldürürsünüz. Kendi kendinize ve çevrenizdeki durumlara gülebilme yeteneğiniz, kendinize güvendiğinizi ve zorluklarla neşeli bir şekilde başa çıkabileceğinizi gösterir. Örneğin, kazara çatalınızı düşürdüğünüzde utanmak yerine, yer çekimi her zaman kazanır gibi bir espri yaparak gülümseyerek çatalı kaldırırsınız. Mizah yeteneği, neşe dolu ve bağlantı kurmayı sağlayan anlar yaratmak için çok değerlidir. Mizah sadece etkileşimi daha keyifli hale getirmez, aynı zamanda stresli durumlarla yapıcı bir şekilde başa çıkabileceğinizi gösterir, bu da kadınlar tarafından oldukça takdir edilir.
Kadınlar kendilerini güldüren erkeklerle daha rahat ve çekici hisseder çünkü bu, birlikte refah ve duygusal bir bağ hissi yaratır. Mizahı doğal ve saygılı bir şekilde iletişimlerinize dahil etmek, ilişkinin derinleşmesine ve daha keyifli hale gelmesine yardımcı olabilir. Bu nitelikler, bir kadının bir erkeği ilk gördüğünde fark ettiği on üç özellikten sonuncusunu oluşturuyor. Duruş, gülümseme, göz teması, kişisel hijyen, kıyafetler, ayakkabılar, ses tonu, beden dili, parfüm seçimi, tutum, enerji, fiziksel yakınlık ve mizah. Fiziksel yakınlık ve mizahı birleştirerek algılanma biçiminizi değiştirebilir ve harika bir ilk izlenim bırakma şansınızı artırabilirsiniz. Unutmayın, bu davranışlar sadece etkilemek için değil, ilişkilerinizin kalitesini artırmak ve bağlantı kurmak içindir. Stoik Bilgi kanalına abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu ipuçlarını arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.